Geliyorum ben. Sen şu perdeyi kapayım. Oy. Yat oğlum. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum ben 1v1 arenada globale kadar çıkmıştım. Onların rank sistemi oluyor ya.
Lan! Ya sen globale çıksan global seni çıkamaz. Çok kötü bu laf.
Ne diyorsun lan?
Bunu videoya koymayacağım.
Kerata. <laughs> Neyse.
Ne yapalım?
5-7 flash.
Flashbang. Am.
Aa, sıfır mı?
Hayda sen niye ölüyorsun ya?
Kan çıktı. İkisi de orada.
Sus. Ah bir smoke'um olsaydı var ya. Smoke. Smoke. Smoke'um. Oğlum arkamdaymış. Niye hiç ayak sesi gelmedi? Geldi ya da ben mi duymadım? Ne alsam? <laughs> Bak ne aldım.
Lan ne gem aldın lan manyak?
Niye ölüyorsun?
Ha birine 56 vurdum.
<laughs> Terörist gibiyim. Aa! Kafama çarptı. Benim ethernet kablosu niye oynuyor? Kim oynuyor bununla ya?
Abi sen biraz ağlıyor gibisin.
Abi.
Aa vuramıyorum dur. Ay, Allah'tan görmedim. İkisi de solda.
Hoş geldin yavrum. Amına koyayım STV'ye dönmüş. Küfretme.
Göster lan kendini.
Sen bir çık da ilk önce ondan sonra gösteririm. Zor.
Aa 87.
Aşağıdan çıkacağına o kadar eminim ki. Lan oraya nasıl çıktın? <laughs> Lan oraya nasıl çıktın? Kırmızıya düştüm susuzluktan.
E git çeşmeden su iç, sen keriz misin?
Hemen bir daha sesini yükseltme.
Tahammül edemiyorum artık.
Tokadı koy.
Ha.
Sen tokadı bir koy.
Ya alerjik bu çocuktan daha iyi oynuyor olabilir bu oyunu.
Aynen.
Aha gördüm herifi. Hello?
Gidiyor alın.
Ölüyorum ölüyorum, yardım et Emir.
Pardon.
Beni niye vuruyorsun?
<laughs> Pardon.
Geri zekalı, yanıp sönüyorum. Senin oynayacağın oyun.
<laughs> Ya niye öyle diyorsun? Yanlışlıkla.
Keleşini almak için yapıyor.
Yanlışlıkla vurdum.
Keleşini almak için yapıyor.
Oy amına.
Öldüm amına. Kim? Biri daha var. Ya senin oynayacağın oyunun amına.
Ciddi misin? Gördüm herifi, sus. Dur.
Kırmızı dryback.
Selçuk oyuna gir de şunları vur. Bilmiyorum. Biri vurdu beni.
Ben neyle?
Kırmızı dryback. Kırmızı dryback.
Neredeler ki?
Yardım et zombiyi vur dedim. Lavuk bana pistol boşalttı ya.
Bilerek yaptı oğlum.
Bilerek yapıyor, gülüyor bir de.
Lan bilerek yapmadım valla.
O zaman salaksın ya, ikisinden biri. Usta gel Melina izleyelim, ekran açıyorum.
Yani sen katil oldun ki.
Evet.
Aha herifi gördüm. Vurdum sanırım. Aha yığıldı herif ya.
No, no, no. You. Why is he dead?
Açtım. Gel. Açtım. Nasıl yapacağız? Dur. Zombi var. Girdim. Ben giriyorum, sen bekle. Hop. Dur bekle. Öldüm, o da öldü. Öldüm ya. O da düştü. Ben de düştüm. Kötü düştü. Ben kötü öldüm ya. Terse düştüm orada.
Yapıştıracağım sonra. Sol. Sol hayvan herif.
Bana bağırma.
Kusura bakma. Sana sokakta bir korum fındık lahmacun izi gibi iz çıkar suratından.
Ya düz yolda sikecek şimdi belanı seni. Ormana gidince ön kameraya geç, daha rahat oluyor.
Salağı aldım ki. Siktir git lan.
Olur sandım. Oğlum çok iyi şarkı lan.
Oğlum adam yardım etti sana.
Eyvallah.
Oğlum çok iyi şarkı lan.
Eyvallah ustacım. İnşallah ağaca takılmam, söverim. Ananı avradını.
Berkcan bu şarkıyı biliyor musun? Berkcan bu şarkıyı biliyor musun?
<laughs>
Ya sen nasıl bir salaksın ya.
Hayır dedim bir de ya.
Şarkı da sana gelsin.
Yeter, yeter.
Hayır.
Yeter, yeter. Kurban olayım. Bak her şey yaparım, yeter.